Tamam.
Hadi bir kere de sen. Ama kanka ne olur 2015 girişi yap ya.
Eski zamanlardaki adam şöyle gir ama.
Ha onu yapma.
<laughs> Eren'in hatırına.
Hadi lan eski YouTube kanalının introsunu yap kanka hadi.
Yap yap tamam. Ben buna şahit olmak istemiyorum.
Sosyal Ekspres'in değerli takipçileri, Kelle Başı Fikir'in sevgili dinleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir konuğumuz var ve bu konuğumuz bizim yıllardır eskitemediğimiz dostumuz Eren Sucu bizlerle.
Sağ ol.
Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk arkadaşlar. Merhabalar. Adım Eren Soydan.
<laughs> Kendini adam bir anda sadece konuşuyor 40 dakika boyunca.
Adama soru sormaya gerek yok kanka, konuş amına.
Peki yapabilir misin öyle bir şey?
Çağırdım.
Yani bizde
40 dakika konuşabilir miyim?
Ama kimse cevap vermeyecek sana kanka.
desek sana mesela. Ha hiçbir şey olmayacak, sen 40 dakika konuşacaksın.
Ben normal hayatta yapıyorum.
Özbey.
<laughs> Kendi kendime konuşuyorum.
Ya aynada podcast yapıyor.
Yapıyorum abi. Deneyelim.
Deneyelim böyle fırsat verilmişken.
<laughs> Abi.
Biz bu arada ortaokuldan tanışıyoruz değil mi harbiden?
Seninle ortaokuldan tanışıyoruz abi.
Değil mi?
Bir bana da ortaokulda tanışıyoruz.
Ben sonradan kanka.
Sınıf arkadaşım.
Aklımda kalan tek bir şey var. Herif her gün bir tane sandviç getirdi alüminyum folyoya sarılı.
Of.
Tamam mı? Ton balığı, mayonez bir de marul. <laughs> Onu yerde
Oo!
Of bir de
amına koyayım.
İçeriğini biliyor amına.
keyif gibi bu arada
O
Tüm sınıfa ikram mı
yani.
zaman diyet yapıyordum ama o yüzden.
ediyordun? Ha. Kaç peki? Tam ekmek falan mıydı?
Koşuyordu oğlum, adam koşucuydu lan. Ne hızlı koşardı var ya.
Tam ekmek mi yiyordun peki?
Buğday kanka ya.
Buğday.
Oo siktir lan.
Ama gene tam.
Evet tam burada.
Üstünde çekirdek de vardı ekmeğine. Çekirdek taneleri.
Çok iyi kanka. Bayağı işe yaramış.
Yaramıştı zamanında.
O zamanlar yarıyordu oğlum, adam koşucu diyorum sana.
Ne koşucu kanka, nereye koşuyor?
Sen bilmiyor musun lan Allah?
Nasıl koşuyor?
Hayır lan.
Demek ki ondan yürümüyor amına.
Harbiden mi?
Çok yapmış zamanında, yorulmuş yani artık.
Big Boy öyle bir koşuyordu ki tazı gibiydi oğlum.
Nasıl kanka?
Kaç kiloydu oğlum bunu? Yine böyleydi.
Yok böyle değildi. Daha topluydu.
Bir ara bu kadar değildi.
Ya mesela senin gibi miydi?
Benle aynı olabilir şu anda. Ben şu anda 100 kilo şeyindeyim.
Tamam.
Öyle bir şeyler abi. Ama koşuyordu, hayvan gibi koşuyordu. Yarışmalara götürüyordu oğlum.
Ben bunu kaleci diye biliyorum kanka.
Kaleciydi de.
Ben ne arasam var oğlum.
Vallahi oğlum sonra ne oldu? Hayatın niye böyle
Oğlum bir anda kanka,
Kanka
çöktü kanka?
bir anda
bir anda böyle.
Ne güzel sporcu oldu.
spor bitti amına koyayım.
Bir anda Sosyal Ekspres. Eve köpek balığı aldım, tamam mı, akvaryuma?
Bu çok normal bir şey değil, haberin olsun.
<laughs> Onlar evcil köpekler.
Evet,
Evcil köpek.
<laughs> mafyatik bir hareket.
Onları besliyorduk abi. Video attım işte YouTube'a ama hayvanları öyle bir şartlarda besledim. Bura gibi bir yer besledim ya.
Ne güzel oğlum, biz burada yaşıyoruz ama.
<laughs> Tam salaş bir akvaryum, tamam mı? Geçirmiş yorumlarda. Şöyle böyle, sen böyle bir adamsın, hayvanları evde. Ben de buna geçirdim. Ben daha çocuktum, o benden de çocuktu. Norm Ender'in şarkısı vardı. Sözler şerefsiz oldu. <laughs> Geçmiş kamera karşısına almış gitarı. Videonun başı Eren Sucu'ya inat şarkısı.
Bunu tanıyor musun sen de amına?
<laughs> Tanımıyor mu?
Rastgele bir adam amına.
Rastgele bir adam bana böyle video yükledi. Arattırdım ha, silmiş ama videoyu.
Abi.
Ne gülerdim var ya ama.
Vallahi amına koyayım ya.
Oğlum ben var telefon zil sesim falan yapardım lan.
Kanka.
Bana biri diss atmış ya. Eren Sucu'ya inat.
Küçük kardeşini koymuş, o gitar çalma RP'si yapıyor. Çalmıyor. Arkadan beat geliyor. O da şarkıyı söylüyor. Sözler şerefsiz oldu.
Kanka bir de diss o zamanlar daha icat edilmemiş.
Ha.
Ondan önce inat
<laughs>
İlk diss.
şarkısı diye. <laughs> Aynen.
İnat şarkısı vardı o zaman.
<laughs> İnat şarkısı olarak lügata geçiyor sonradan diss filan.
Hem de inat şarkısına.
<laughs> Kanka yani o anda gelişmiş yani. Demiş ki yani ben çok inatlaştım ama inat şarkısı yapmam lazım yani.
O zamanlar böyleydi kanka insanlar.
İnat attım.
YouTube'a hemen şey yapıyordu, içeriği döküyordu yani duygularını.
Evet.
Evet abi. Big Boy saçlarını boyatırdı.
Affedin. Aa.
Aa.
Nasıl lan?
Maviye.
Evet.
20 like'a özel.
Maviye mi harbi?
Mavi, gri, pembe.
O renk paleti gibi geziyor mu kanka?
Şimdi olsa yapmaz.
Clickbait yapıyordu. Sprey boyayla boyuyor.
İlk clickbait.
Ya oğlum sprey boya da para veriyoruz. Normal şey yani.
Peki sprey boya bildiğin duvara... Ha.
Hayır oğlum, saç sprey boyası yani. Para veriyorduk oğlum.
O saç spreyi miydi lan?
Evet. Hala duruyor.
He.
Direkt duvar boyası sıkıyor.
Denemek isterseniz 30 like'a Sinan'ı boyayacağız.
Yok oğlum.
<laughs> Yıkayınca geçiyor oğlum.
Ben saçımı niye öyle saçma sapan bir şey süreyim kanka?
Kerem senin bir yazın ticaret geçmişin varmış.
Hadi.
Ufak çaplı olsa.
Abi Tahtakale gerçekten efsane. Ben Tahtakale'de çalıştım bir ay. Yani hayatımın en prime dönemi diyebilirim ya. Efsanevi ya. Orada vakit su gibi geçiyor. Farklı farklı insanlar, garip garip Arabı, Türk'ü, Çerkezi, Kürt'ü alayı geçiyor. Her gün bir mukat.
Nerede çalıştın kanka?
Dehşet günler yani. Kanka Mahmut Paşa yokuşu var bu. Kapalı Çarşıya çıkan var ya.
Hı hı.
Orada İstanbul Çeyiz bizim Mustafa abi var. Onun dükkanı. Orada caddede işte.
Mustafa abiye selam.
Orada bağırıp dururdum işte. Gel. <laughs> Çok bağırmıyordum da usta bağırıyordu. Yani abi.
Başlarda bir tık zor oluyor bağırmak.
Alışıyorsun işte ama zamanla.
Alışamıyorum aynen.
Zamanla oranın kendi parçası oluyorsun. Harikaydı ya.
Tahtakale dümeni. Ben çünkü Tahtakale dümenine çok şahit oldum. Benim amcamlar Tahtakale'de mobilyacılık yaptı bir dönem.
Nerede?
Öyle bir dolandırıcılık hikayeleri var ki o arabalarla.
Abi çok dolandırıcı var ya. Kiralar da uçuk. Senelik 2 milyon adam kira istiyor.
Yani orada arabayla filan para çalıyorlar.
2 milyon.
Senelik.
TL.
TL.
Ha.
Dükkan kirası. Nasıl vereceksin ama ya? O kadar kazanmıyorsun ki.
Dolar değil.
Kanka aylık 100 bin falan mı yapıyorsun?
Değil mi? Girenler nasıl kurtarıyor ki kendini? Kurtaramaz ki öyle bir durum.
Ona göre geliri var oğlum adamın. Ama kurtaramazsa yapacak bir şey yok yani.
Yani birini tefeciden mefeciden borç alacağım.
Küfür yasak mı?
Böyle yaşadığın peki müşteri geldi bir şey oldu senin ben avradını dediğin bir müşteri var.
İki tane Arap geldiler. Şeylerimiz var bizim. Üstünde İstanbul deseni var. Havlu. Ondan tanesine 35 lira. 3 tanesi 105 lira yapıyor. Tamam ben dedim ki amına 3 tane ben sana 100 liraya vereceğim. Öyle de bir lüksüm yok. <laughs> Kendi içinden geldi. İyi tamam dedi, 3 tane verdi. Bir tane alacaktı. Verdim. Poşete koydum. Parasını aldım. Bakıyor bana. Niye bakıyorsun dedim. <laughs> Hala bakıyor. Cevap vermiyor. Dedi ki teşekkür edeceksin bana dedi. Benim gözlerim karardı gene dedim ki lan buradan dedim. <laughs> Gitmedi.
Anı yaşadım.
Anca ona parasını uzatma al paranı dedim. Sonra elinden poşet aldım. Dedim buradan bağırdım. O da gitti işte. Abi orada veririz adamı.
Evet.
Ya tam onu diyecektim
<laughs>
<laughs> Doğru.
yani orada bir şey olsa kanka herkes çıkıyor sokağa ya.
Doğru. Doğru.
Zazalar mazalar var. Onlarla da bayağı samimi olduk işte.
Dağlar çok bizim okulu yönetiyorlardı amına koyayım.
Sıkıntılı adamlar. <laughs> Bile vallahi yönetiyorlar.
Doğru. Doğru. Öyle bir imparatorluk vardı Bülent'te, doğru.
Garip abi ya. Öyle bir garip an oldu. Başka normal yani. Günlük takılıyorduk işte. Mis gibiydi.
Ama bir atraksiyonlu bir hayat yani kanka Tahtakale'de.
Atraksiyon tabii ama sabah 9'da gidiyorsun, akşam 9'da çıkıyorsun ama sarıyor. Vakit de hızlı geçiyor.
Peki maaş ne kadar ben merak ettim.
Şimdi o zaman da asgari 11.800 müydü yanlış hatırlamıyorsam.
11.000
Bir 11'li olan asgari ne kadardı?
Ay.
11.402.
O zaman da 12.000 liraya tekabül ediyor benim her gün aldığım para. 400 lira alıyordum. Bir de 100 lira yemek parası. Yemek yemiyordum. Bir tane simit bir tane ayran alıyordum 20 liraya.
Harika.
Mis gibi.
80 cebe indirdim ona alıyordum. Abi iş bitti, benim borcum vardı ama 4000 lira borca girmiştim.
Tamam.
Para geliyor ya sürekli.
Kanka bu herkes borca girmiş. Ben hayatımda borca girmedim amına koyayım ya.
Para kazanan öyle moruk.
Evet.
Lan ben de çalıştım 6 ay.
Yani sen öyle değil ama senin çalıştığında çıkacağın belli ya. Direkt böyle işe odak.
Adam bir ay çalışmış kanka.
Bir ay çalıştım ben abi.
Ya onun kafası ayrı diyeyim de. Ya atıyorum alacağı bir şey vardı kanka, girdi borcu sonra tutamadı elindekini, artıyor.
He.
Ama şey yani normal bir iş hayatına odaklandığında giriyorsun ya. Sonuçta her zaman bir gelir kaynağın olacak. O yüzden mesela alacağın bir şey var, atıyorum 50 bin lira. Senin cebinde 25 bin liran var.
Ha. Ya orası öyle zaten de kanka.
Kredi çekiyorsun kanka.
Bilmiyorum ya ben hiç borca girmek istemiyorum yani. Çok zor bir şey amına.
Borç çok mantıklı bir şey oğlum. Kafayı mı yedin lan sen?
Evet. Aslında tabii
Borç yedin kamçısıdır abi.
Kanka borç Türkiye'de cidden çok mantıklı bir şey.
aynen öyle.
Yani bu enflasyonda.
Tabii ki şimdi sen bir...
Ama ben duygusal olarak hiç borçlanmış gibi hissetmek istemiyorum yani.
He, o his çok güzel. Gece uyuyamazsın.
Evet.
O bana da oluyor.
Aynen kanka.
Ama mesela şimdi Big Boy'la sen etten tırnak gibisin değil mi? Big Boy'la desen ki bana 5000 lira ver.
Ha.
Big boy.
Sen vermez. İmkanı yok.
<laughs> Öyle bir parmak bastın ki çok iyi anladım.
Tamam, vereceğini farz et, tamam verdi diyeceksin ki ben ayın 25'inde senin eline sayacağım kardeşim. Bu şekilde anlaşmalı borç vermen gerekiyor.
Tamam 7000 lira olarak sayıyorsa tamam.
<laughs> Yok yok faiz o.
Gördün mü amına koyayım?
Onu bankadan da alır ama.
Bak bankadan daha fazla faiz katıyorum. Bir de 5000 liraya faiz kattı. Bu nasıl?
Tanıdık faizi kanka amına.
Oğlum Eren'de anı biter mi? Hepsinden anlatır.
Kanka vallahi ya. Adam çok şey yaşanan bir adam.
Evet bu arada. Çok inanılmaz iyi bir performans. Ben gene susarsın diye düşünmüştüm.
Abi yo insanlarla iletişimimi iyi tutuyorum yani. İletişim olarak iyiyim insanlarla.
Konuşuyorsun. Normalde bir konuklar falan genel olarak böyle bir şey oluyor yani burada amına koyayım.
Utangaçlık olabilir. Ben de geldiğimde utanıyordum.
Tabii tabii.
Şimdi işte tekrardan sizden görüşünce vallahi
Anılarımız yağ doldu ama.
1453 Harun şeyine moduna girebilirsin.
bu adamı Kazan Dairesi dışında iki defa otobüs durağında gördüm. <laughs> Kazan Dairesi'nden ne zaman giden lokomotif gibi oldu. <laughs> Yine 10 dakikada içiyordu.
<laughs> Lokomotif gibi amına koyayım.
Kanka o olay da çok iyi. Kazan dairesinde içiyor amına koyayım.
Oğlum patlardık orada he.
Vallahi kanka iyi ki bir şey olmadı ya. Şu an düşünüyorum da.
Bir gün bizi Mehmet abi kovaladı orada.
<laughs>
Oğlum küllerinizi yere atıyormuşsunuz.
Abi Mehmet abi hayvan gibi bir adam ama.
Evet kanka.
Abi abi.
Elimle mi topluyorum ama? <laughs> Abi?
Sen atıyor muydun lan yere?
Kanka onu...
Ben tabii ki yere atıyordum. Her şeyi yere atarım ben.
Kanka ben ne yapıyordum biliyor musun? Söndürüp yukarıda bir delik vardı. Şeyini sökmüşler.
He tamam lan oğlum sen kül diyorsun.
Oraya atıyorduk.
İzmarit'ten bahsetmiyorsun. Tamam İzmarit'i oradan deli yapmaya
İzmarit'ten bahsediyorum.
Aynen.
çalışıyorduk. Onu hatırlıyorum ama unutulur mu?
Aynen.
<laughs> İzmarit'i yere atamazsın.
Hayır ben çünkü şeyi hatırlıyorum yani. Mehmet abinin şey dediğini çok net hatırlıyorum. Hani içiyorsunuz çöpünüzü de atın diyordu yani.
Aynen. Kanka 4 kişi falan içiyoruz. 2 tane tanımadığım lavuk.
Siz nasıl nefes alıyorsunuz o ortamda mı?
Alamıyorsun.
Çok kötü kanka. O yani ve 1 metre kare bile değil orası yani.
Peki çok ufak ikiniz yaptığınız için soracağım bunu. Siz onu sadece zevk için mi yoksa okulda içmenin ayrı bir riski olduğu?
Heyecan kanka.
Ha.
Heyecan.
Aynen. Direkt tek sebebi o yani.
Heyecan abi.
Yoksa o yaşta zaten maksimum bir senedir 2 senedir içiyorsun. Böyle aşırı bir ihtiyacın olmuyor yani nikotin olarak.
Evet diye.
İçiyoruz bir ses geliyor kanka. To to yürüme sesi. Adam da 150 kilo. Ses çıkarıyor gerekiyor. Kanka geldi böyle. Ne yapıyorsunuz lan yeter bıktım sizden çöplerinizi mi toplayacağım falan dedi. Yanındaki lavuklar tüydü kanka. Kaldım tek. Böyle bakıyorum Mehmet abi. Şöyle bakıyorum. En son dedim yani buradan bir şekilde çıkmam lazım. Dedim ki Mehmet abi dedim. Bak görün her yerde hizmet var. Ben bunların hepsini toplayacağım dedim. Ama beni burada salacak kimse söylemeyeceğim. Ondan tamam hadi git dedim.
Azeri şarkılar dinliyor musunuz?
Onların böyle şeyleri oluyor. Gene bizim türkü gibi tarları var, tar. Bunlarla çalınan türküler var. Aslında Alevi türküsü gibi bayağı ama o enstrümanla birlikte çalınca o kadar güzel oluyor ki. Bir de Azeriler bu arada genel bizim o kitledeki dönemin 60'ların 70'lerin ilk popunu getiren Azeriler. Türkiye'de mesela yok o zamanlar. Hatta o dönem yasaklanıyor filan. Bir tane Instagram'da görmüşsünüzdür.
Allah Allah.
Bir tane böyle şarkı vardı ya. Akşam çalır, sabah bağır, sahil boyu geziyor.
Ben güzel ama Azerice anlayabiliyor musun peki?
Hiç Azeri biriyle konuşmak zorunda kalmadım kanka ya.
Pişik diyorlar kediye.
He, bana sarı pişik diyorlar ama akrabalarım.
<laughs> Sarı pişik.
Her şey meyve suyu sok demek onu biliyorum kanka.
Meyve suyu soğuk muydu? Köye canavar geldi.
Bana bağırıyor dayının biri. Hara gidirsen diyorum. <laughs> Gitmeyi anlıyorum.
<laughs>
Hara ne demek diye düşünüyorum. Tuvalet muvalet anladım.
Ne demek?
Yok gitmiyorum diyorum. Hara diyor, hara diyor. Gitmiyorum diyorum amına koyayım.
Nereymiş amına?
Hara nereye demekmiş abi.
Ha nereye?
Ha.
He.
<laughs> Olmaz ama.
Gitmiyorum.
Nereye? Gitmiyorum abi.
<laughs> Tuvalet gibi düşündüm abi onu orada. Garip ya Kars'ta.
Hela'dan aklına geldi büyük ihtimalle.
He büyük ihtimal. <laughs> Emin değilim ama. <laughs>
Eren'im çalışırken seni böyle en sinir etmeyen müşteri tipi nasıl bir tip sana?
Abi gelip direkt alan ya. Allah çarpsın öyle bir var ya, geliyor ne istediğini söylüyor, gösteriyorum, tamam ver diyor, alıyor gidiyor.
Kanka ne istediğini bilen müşteri benim de en sevdiğim.
Evet.
Aslında ne istediğini bilmiyor. Bana soruyor ne alayım diye. Ben ona söylüyorum. Benim dediğimi dinliyor hemen. Tamam ver kardeşim diyor, sonra gidiyor.
Hmm.
O sıkıntısız.
Sıkıntısız. Hemen ya ticaretini yapıyorsun yok oluyor.
Ya oğlum Araplar orası problem ya, Allah çarpsın. Bari bir de onlar var. Şimdi ben şöyle diyordum. Geliyor kadın müşteri. Fadalim adam diyorsun. Buyurun hanımefendi mi, öyle bir anlama geliyor.
Hmm.
Galiba Fransızca.
Evet madam.
Araplara Fransızca mı konuşuyor?
Arapça biliyorlar oğlum hepsi.
Öyle bir şey.
Fadalim adam diyorsun. Adam geldim mi adama selamünaleyküm diyorum. Abi diyordum ona. Abi deyince anlıyorlar zaten.
Bir de çıkarken de selamünaleyküm diyor Araplar kanka.
Ha evet, onlar da bir de çocukları var.
Öyle bir huyu var.
Geliyorlar mesela, almışlar eline mısır.
Ay çok kötü.
İki tane
10 kişiler.
Evet kanka, evet bizim dükkanda da oluyor kanka.
saldırıyor amına koyayım.
Plakların üstüne şeker meker döküyor. Bir gün alacağım yani.
Amına koyayım.
Yaşar abi var ya.
Hayır, gerçekten Neşet Ertaş plağının kafasını kıracağım orada yani. Dayanamayacağım.
Galiba Arap müşteriler harbi sıkıntı ama işte para da onlarda bok gibi.
Yok kötü ya.
O
Evet.
Evet kanka.
yüzden he değil mi?
Ve ucuz olmasına rağmen şey yapmaya çalışıyorlar.
Bin bir türlü indirim yap, şunu yapmaya.
Evet.
Ama o da şimdi bir İslami sünnet de Araplar da aslında bokunu
Pazarlık. Onlar bunu çıkartıyor.
Öyle, öyle zengin oluyor kanka.
çıkar.
Böyle bir teknik yok.
Kanka paraları bok gibi olmasa Allah canı yüzlerine bakılacak millet değil de işte.
Evet.
Evet ya.
Evet.
Zaten Arap'ın olmadığı da huzur var.
<laughs> Harbiden öyle lan.
Aynen öyle. Bu çok doğru bir kim dediyse bilmiyorum ama.
Ya şimdi yanlış anlamayın, dinime de bağlı bir adamım ama yani yok. Pis millet amına koyayım ya.
Evet.
Dinle hiçbir alakası yok ki kanka bunun.
Dinle alakası yok ki. Araplar iyi bir millet olsaydı peygamber inmezdi bu kadar.
Twitter konuştu ama.
<laughs> Twitter konuşuyor.
<laughs> İn aşağı.
Değil mi? Herkes bir anda bana sövüyor. Benim
Ondan sonra da okul başladı. Üniversite dediğimiz yerde güzel arkadaşlar edindim vallahi. Yani çevrem çok memnunum. Allah razı olsun hepsinden. Buradan da izlerler herhalde, söylerim.
Dragos.
Sen ikinci senen değil mi? Mezuna bırakmadın.
İkinci senem. Mezuna bırakmadım abi.
Dragos'a selam.
Kaç yıllık? 4 yıllık.
2 yıllık ya. Bu
2
2 yıl.
sene DGS'ye gireceğim abi.
yıllık mı lan? Gireceğim. Kanka bence girme lan.
Ha, hazırlanıyor musun?
Ya aslına bakarsan şimdi bir program yaptım.
Hazırlanmıyor musun?
Şimdi ayın 20'si bugün. 30 Ocak'a kadar bir TYT'yi bitirirsem <laughs> ondan sonra her gün deneme çözüp.
Zaten hep kanka şey Türkçe matematik var sadece DGS.
Aynen öyle. Bir de matematik, temel matematik ya, böyle çarpma bölme işlemleri ama.
Yani. Ha böyle diyoruz da bilmiyorum ya. İkimiz de tutabiliriz
Girecek elbet.
<laughs> Adam biliyor şu an.
baş yani. <laughs> Hiçbir şey yapmayabiliriz.
Bu sefer çalışmazsam sıçarım abi. YKS yapmadık işte, şimdi sürünüyorsun. Aslında çok da
Hmm.
DGS'ye iki kere girebiliyor musun?
sürünmek denmez de. Girebiliyorsun.
DGS'ye istediğin kadar girebiliyorsun.
Ha.
İstediğin kadar değil ya.
6 falan. İstediğin 6'da da başaramıyorsun.
<laughs> Harbi amına.
6 sene geçmiş ama.
Girme ama.
Daha da okuma zaten.
Ondan sonra okul abi. Okul zaten stabil ama. İşte bu sene Allah şükür işlerim yolunda gitti. Güzel güzel adımlar attık.
Eren'im.
İyi ki geldin.
Abi vallahi çok.
Vallahi kanka. Seni de özlemişiz la ara sıra buluşak amına.
Evet harbi ama.
Ben gelirim arada bir.
Ha.
Sen nereye taşındın şimdi?
Yakın gene.
Yine yakın ha.
He, aynen öyle.
Atla.
Şurası amına.
Buraya gel oğlum, atla gel, ben buradayım. Ben hep buradayım zaten.
Evet.
Atla gel ama.
Abi haber zaten seni görüyorum okulda, konuşuruz işte.
Ha.
Ne? Zaten <laughs> yok lan
Bu kadar yetti mi?
Bu kadar
<laughs> Daha
manyak mısın
yeter. Bir de bu
da gelme amına.
amına?
kadar girmiş. Tamam, haftaya ben okula gelmiyorum.
Elbet gelirim diyorsun abi. <laughs> Okula açığı aldırıyorum.
Ya. Buraya atla gel. Şey oldu, buralarda olduğu zaman kapıyı çal, ben olurum kesin burada
Eyvallah.
<laughs> Yeter amına duymadılar işte.
şimdi.
Teşekkür ediyorum abi çağırdığınız için öncelikle.
Ne demek?
Sevgili arkadaşlar, bir yanlışımızı kusurumuza bakmayın. Başınızı şişirdik bugün de. İşte.
Estağfurullah kanka hadi.
Bugün de.
Cümleten Allah'ım ne diyeyim. <laughs> Sen kapat abi, ben mi gel?
Yani sen kapat. Hadi
Harbi amına.
Ya gel.
biz gidiyoruz zaten hiç biz kapat.